Sayın seyirciler, tekrar yurda dönüyoruz. Güzel bir haber vereceğiz bu kez. Hatta ilginç bir haber. Rize'de dev dalgalara aldırış etmeyen bazı vatandaşlar denize girdi ve yüzdü bu mevsimde. Bununla da yetinmeyip kano yaptılar. Havalar iyiden iyiye soğudu ama onlar buna aldırmadan denize girdiler. Dev dalgalarla mücadele ettiler. Kano yapıp suyun keyfini çıkardılar. Görüntüler Rize'den. Metrelerce yüksekliğe çıkan dalgalar zaman zaman Karadeniz sahil yoluna kadar ulaşıyor. Ancak Çayeli ilçesinde şiddetli rüzgarın etkisiyle yükselen dalgalara aldırış etmeyen bir grup maceraperest, kış günü denizin tadını çıkarıyor. Bir kısmı Karadeniz'in hırçın sularına aldırmıyor, kano yapıyor. Plaj işletmeciliği yapan Zafer Koçal ve Aykut Köse her yıl dalgaların yükseldiği dönemde yaşadıkları bu heyecanı anlatırken mutlulukları yüzlerinden okunuyor.
Çok güzel bir eğlence. Herkese tavsiye ediyorum.